Hadi Collins oğlum, hadi aslanım be. Hadi be. Hadi marş. Ne oldu ya?
Sizin ananızı sikeyim. Hakem gibi ananızı.
Hakikaten verecek oğlum. Zorla verecek ya hakem ya.
Zorla verecek, zorla.
Bak belanızı versin ya.
Aha seksen bir oldu. seksen iki.
Ha faul. Tabi tabi. Ha. Hatalı yürüme, hatalı. İnşallah alacağız abi. Hatalı yürüme ver.
İnşallah, inşallah.
Hadi son şans. otuz bir saniye.
Son şans.
Saldır Hacettepe.
Saldır, saldır, saldır. Hadi.
Hadi Collins.
Hadi oğlum ağla sen de. Hadi, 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 hadi.
Hop. Ay. Oley. Oley. Oley oley. Oley Hüseyin. Hüseyin abi. Salim abi. Al al. Değil mi maç? Maç böyle işte böyle.
on iki saniye, on iki saniye.
Beşiktaş. Beşiktaş. Mahvoldunuz mahv.
Gitti, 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 gitti.
seksen bir seksen.
Bitmedi, bitmedi. on iki dakika vardı.
Kim yeniyor?
on iki dakika var. Ve on iki saniye.
Kim yeniyor?
Bitmedi.
Bitmedi.
on iki saniye.
Hacettepe alacak. <laughs> Alacak. Hüseyin kurtardı yine bizi be.
He?
Hüseyin.
Abi yine ya, Trabzon'da da o kurtardı ya.
Evet.
Üçlük attı ya.
Hadi son son on iki saniye. Hadi aslanlarım hadi. Mahvoldu mahv.
Atamaz! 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 Bu kadar! Bravo lan, bravo! Polis! Polis! seksen bir seksen yendik Beşiktaş'ı. Beşiktaşlar haşat oldu. Beş Beşiktaş mahv. Beşiktaşların sesi soluğu kesildi arkadaşlar. Beşiktaşlılar sustu. Hacettepe coşuyor.
Ne gelmiş lan?
Hani?
Aa yukarıdaydı vallahi.
Yalan. Hani? Nerede?
Vallahi yukarıdaydı. Aşağı indiler. Gel lan oraya çekelim.
Yok ya. Gidelim tamam. Sen, sen bir çek. Sen beni bir... Ha, çek, tamam, tamam, devam et, devam et. Bravo Hacettepe, bravo. Abi ne yaptık Beşiktaş'ı?
Yendik yendik.
Kaç kaç?
seksen bir seksen.
Bravo, tebrik ederim.
Son anda Hüseyin kurtardı bizi.
Beşiktaşlılar ma mahvoldu, mahv.
Mahvoldu. Beşiktaş fıslamış ya.
Rektörde mi gelmiş cidden?
He, rektör gelmiş. Rektör gelmiş.
Oraya kapatma, öyle dur, tut öyle. Ha oraya. Coşuyor, coşuyor bizimkiler, coşuyor.
Evet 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 evet.
Şahin orada mı?
Yok aşağı gitti, aşağı indi. Yürü yürü inelim.
Biz de oraya gidelim abi.
Helal olsun be. Al Mustafa. Hadi.
Beşiktaşlıların sesi soluğu kesildi abi.
Kesildi evet.
Ya işte böyle Beşiktaşlılar. Gidiyorlar bak bak. <laughs> Çok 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 gidiyorlar, çok çok.
Vah zavallılar ya. Çok kötü oldu, çok kötü. Yazık.
Beşiktaş, Beşiktaş dinlemeyiz biz abi. Beşiktaş, Beşiktaş dinlemeyiz.
İnşallah bir dahaki maçlara. İnşallah bir
seksen bir seksen vay be. Tebrik ederim Hacettepe'yi.
Hadi.